Su yarım metreden fazla.
Evde ne kadar yüksekte?
Yarım metreden fazla duvarlarda görebilirsiniz.
Göster abi.
Şöyle bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Komple su.
Sık sık onu.
Antalya'da saatlerce etkisini gösteren şiddetli sağanak yağışlar hayatı adeta durma noktasına getirdi. Sağanakla başlayan sel sonrası birçok araç suya gömüldü. Kepez ilçesindeki Gazi Bulvarı'nda bulunan bir otomobilde 47 yaşındaki Halil Yıldız adlı bir vatandaşın cansız bedenine ulaşıldı. Yollarda su birikintileri oluşurken vatandaşlar ve araçlar ilerlemekte güçlük çekti. Kırsal kesimdeki bazı mahalle, ev ve iş yerlerini de su bastı. Yoğun yağış eğitimi de olumsuz etkiledi. Antalya Valiliği sel ve taşkınlar nedeniyle 13 ve 14 Şubat'ta birçok ilçede eğitime ara verdi. Motokuryelerin de ikinci bir duyuruya kadar trafiğe çıkışları durduruldu. Öte yandan su dolu alt geçitte mahsur kalan vatandaşların korku dolu anları ise kameralara böyle yansıdı.
Ya Rabbim ya, bu oldu belli zaten ya. Hiç mi görmediniz ya?
Kent genelinde birçok noktada kurtarma çalışmaları sürerken bu esnada sokak ve caddelerdeki çalışmalarda şişme botlar kullanıldı. Mahsur kalan vatandaşlar kepçe ve bot yardımıyla kurtarıldı. Kepez ilçesindeki bir apartman dairesini de su bastı. Boğulma tehlikesi yaşayan kiracılar ev sahibinin dairesine sığındı.
Bu çocuğun elbiseleri komple. Ben bunları nasıl giydireceğim çocuğa?
Abi şuraya kadar iz var.
Nasıl giydireceğim?
İyiye çıkarttık, evet.
İrfan abimiz, ev sahibimiz, Allah razı olsun, elinden gelenin fazlasıyla yardımcı oldu bize. Yardımcı olmaya da devam ediyor. Evet. Ama tabii ki bu bizim yapabileceğimiz yükün altında kalkabileceğimiz bir şey değil. Büyüklerimiz artık devletlerimiz neyse bize yardımcı olmaları lazım. Yani.
Muratpaşa ilçesi sakinlerinden Ayşe Dırla da mağduriyetini dile getirdi.
Yine de evimizi merak ettiğimiz için geldik, evimize bakıyoruz ama elimizden bir şey gelmiyor yani.
Su altında mı şu an bahçe tamamen dolu herhalde, değil mi?
Evet, komple her şey yani su basıncıyla bütün her şey havaya kalkmış. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Çok kötü oldu her şey.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, kentteki afetin ardından Antalya Valiliğine 20 milyon lira acil yardım gönderildiğini belirtti. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Isparta ve Burdur içinde tehlikeli hava durumu anlamına gelen turuncu uyarı yayımladı. Hasar ve kayıpların oluşması muhtemel görüldüğü için halka tedbirli olma tavsiyesinde bulunuldu. Ani sel, su baskını ve ulaşımda aksamalara karşı uyarı yapıldı. Kent genelinde yüzlerce personelle su tahliye, kurtarma ve hasar tespit çalışmaları devam ediyor.